Aç diyorum sana kapıyı! Kimse yok mu? Çıkart diyorum beni sana, çıkart! Kimse yok mu orada?
Buyurun Mustafa Bey, biraz beklettik. Kan sonuçlarınız çıktı. Hocamız sizi bekliyor.
Sen de gelir misin? Yani şimdi tek başıma çok sağlıklı bir karar veremeyeceğim.
Hoş geldiniz, buyurun. otuz saniye bekleteceğim. Raporlarınıza bakıyordum. En son ne zaman kan tahlili yaptırdınız?
Geçen hafta.
Beş haftalık kan sonuçlarınız elimde. Ancak bugün verdiğiniz sonuçlarla karşılaştırdığımız zaman pek de iç açıcı değil durum.
Ne oldu?
Bunu nasıl görmemişler? Hayret.
Neyi?
Siz kan zehirlenmesi yaşıyorsunuz. Buraya dahi yürüyerek gelmiş olmanız bir mucize. Yuvarlığa aldığım kısımlara bir bakın. Siz vurulduktan sonra nasıl yükseldiğini göreceksiniz.
Nedir bu değerler?
Kanınızın içindeki yabancı maddeler, yani zehir.
İyi de neden?
İçerideki kurşun nedeniyle. İçinizdeki kurşun her gün daha fazla zehirlenmenize sebep oluyor. Durum son derece ciddi. Sizi yatırmamız gerekiyor. Ameliyata hazırlanmanız lazım ivedilikle.
Pardon, pardon ama ne ameliyatı? Ben buraya baş dönmeleri için, bayılmalar için, uyuşmalar için geldim. Yani omurilikle alakalı konular için geldim ben buraya.
Onlar da var ama içinizdeki kurşun sizi son derece kısa süre içinde öldürecek. Acele etmemiz lazım.
Yarın öbür gün ameliyat programı nedir Simge Hanım? Tamam.
Yarın, yarın mı? Yani kusura bakmayın, öyle bir şey mümkün değil. Eğer ameliyata girersem o zaman yürüyüp yürüyemeyeceğim belli değil. Değil mi? Diyelim her şey yolunda gitti. En az iki hafta yatakta kalmam gerek. Yani kalkamam, göreve gidemem demek bu.
Bu durumda iki hafta bile yaşamanız mucize.
Vallahi iki hafta göreve gidemezsem o zaman yaşamam belli değil.
Bu toksin oranını başka şekillerde düşürmemiz mümkün değil mi?
Tıpta pazarlık olmaz hanımefendi. Rapor var ortada. Başka seçeneğimiz de yok.
Ameliyat programı çok yoğun doktor bey.
Asistanlarla değerlendirin. En az riskli olan hastayı erteleyip altı yedi saatlik bir zaman açsınlar lütfen. Biliyorum, acil karar vermeniz çok zor ama e, burada hayati değerler söz konusu. Hayatınız tehlikede. Bana bir saat içinde sonuç vermeniz lazım ki biz de yolumuza devam edelim.
Yani peki bu riskler ne olacak? Yani felç riski falan. Onlar diğer doktorlarla konuşulmuştu.
Onlar da baki. Ama bu ameliyatı yapmaya mecburuz. Başka çaremiz yok. Bakın, bu konuyu iyicene düşünüp değerlendirin. Sonra birlikte hareket edelim.
Teşekkürler.
Kerim Bey.
Hocam.
Merhaba. Bir hukukçu olarak sizi basından takip ediyorum. Elini sıkmak istedim.
Pardon siz...
Profesör Yusuf Yıldırım.
Ha, televizyondan. Um, doğru, kusura bakmayın. Biraz kafam karışık da şey yapamadım.
Hiç önemli değil. Bu memleketin sizin gibi polislere ihtiyacı var. Adalet sistemi biz hukukçulardan, yargıçlardan, savcılardan önce sizinle başlıyor. Başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz hocam. Buyurun lütfen.
Teşekkürler. Merhaba Ahmet.
Şu baba yiğit polis kötü bir haber aldı galiba.
Maalesef.
Çok genç insanlar bunlar Ahmet. Üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum.
Değerleri çok yüksek. Acil olarak ameliyata almam gerekiyor ama görev nedeniyle direniyor.
O yüzden baba yiğit işte.
Öyle.
Yazık. Çok yazık.
Eğer ameliyata girersem Barca'ya bir şey olur.
Ona bir şey olursa kendini asla affetmezsin. Doktor ölürsün dedi. Eğer bunu bile bile kendini ölüme sürüklersen ben de seni asla affetmem. Kaan'ı babasız bıraktığın için.
Yağmur işte bunu yapma. Yapma bunu.
Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Aklını başına topla.
Ya sakat kalırsam?
Ya ölürsen?
Felç kalırsam?
Ölmek daha mı iyi?
Bilmiyorum. Belki de.
İstersen bunu bir de Kaan'a soralım. Ölü bir baba mı ister yoksa onunla konuşabilen, onun büyüdüğünü görebilen bir baba mı?
Yapma bunu ya, yapma ya.
Sana bunu yapmam için beni yanında getirdin.
Peki Barca'ya ne olacak?
Bulacaklar onu.
Bulamazlarsa?
Ya sen de bulamazsan ve ikiniz de ölürseniz?
Hı. Bak düşüneceğim, tamam mı? Tamam mı? Kafayı yemek üzereyim zaten. O yüzden düşünmem lazım.
Tamam. Tamam düşün. Gel bizde kal bu gece, Kaan'ı gör. Ben doktorla konuşacağım tamam mı? Ama yarın değilse bile öbür gün.
Cevat Bey, Nevin Akyıldız.
Aramanızı bekliyordum.
Böyle bir riski neden alıyoruz? Patron talimatı olmadan birbirimizle iletişim halinde olmamız hayrımıza olmayacaktır.
Patron umursamadı ama ikimizin de umursadığı ortak bir konumuz var bence. M K C'nin el koyduğu altınlar.
Düşündüğüm şeyi teklif etmeyeceksiniz herhalde.
Birbirimize numara yapmayalım. Bunu teklif edeceğimi tahmin ettiğiniz için beni aradınız.
Patrondan gizli sizinle böyle bir işbirliğine girmem.
Ben size teklifimi yapayım, siz düşünün. Emniyete konan kuşlarınız var. M K C'nin altınları nereye sakladığını öğrenin. Operasyonel gücümle ben gider alırım. Milyonlarca doları paylaşırız.
Cevat Bey.
Şu anda bir cevap vermeyin. Bir sonraki toplantıya kadar bekleyin.
İmdat! Kimse duymuyor mu? Çıkarın beni buradan.
Alo. Abi aradım ulaşamadım. Bu geçen kaçırttığınız kız vardı ya. O geldi beni buldu. Yakaladım bir yere tıktım.
İyi yapmışsın. Benden haber bekle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.